Merhabalar, ben Sevgi Hoca. SMM Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. İş hukuku dersinde bu dönem sizinle birlikte keyifli bir dönem geçireceğimize inanıyorum. İş hukukunda toplam sınavda kaç soru geliyor? İsterseniz öncelikle ondan bahsedeyim. İş hukuku dersinde toplam 6 soru geliyor ve hepsi birbirinden çok kolay ve çok keyifli sorular. Şimdi işin ben bu kısmında olduğum için öyle düşünmeyin. İş hukuku sizin günlük hayatınızda da oldukça fazla karşınıza çıkan ve tabii ki bir işçi olarak haklarınızın neler olduğunu bilmeniz noktasında da günlük hayatınızda elbette ki fazlasıyla sizin faydanıza olacak olan bir ders. Bunu sadece işte SGS'de çözülmesi gereken bir 6 soru olarak düşünmeyin. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi ben size özellikle sınavda şu ana kadar en fazla soru çıkan konu başlıklarından kısa bir derleme yaptım. Dilerseniz onu birlikte çözümleyelim arkadaşlar. Evet, soru 1 ile başlayalım. Ne diyor? 2019'da SGS 2019'da gelen sınav sorusu kalıbına hemen şöyle bir bakalım. Öncelikle soru kökümüzü bir okuyalım. Ne diyor? 4857 sayılı İş Kanunu'na göre işveren vekili ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle işveren vekili kimdir? Bunu bir tanımlayalım. İşveren vekili iş kanununa göre işin ve iş yerinin yönetiminde işveren adına, dikkat burası önemli, işveren adına kısmen görev alan kişilere biz ne adını veriyoruz? İşveren vekili adını veriyoruz. Bunu yalnız şunu da karıştırmayalım arkadaşlar. Sendika kanununa göre ise işletmenin tümünün yönetme yetkisine sahip olanlara biz işveren vekili diyoruz ki bunu zaten sendikalar konusunda daha detaylı olarak ne yapacağız? Ele alacağız. Şimdi işveren vekili kim? İşveren adına hareket eden, işin ve iş yerinin yönetiminde görev alan kişilere biz adını veriyoruz? İşveren vekili adını veriyoruz, tamam mı? Buradaki anahtar kelimemiz şu arkadaşlar. Bütününü değil, kısmen görev alan. Anlaştık mı? Şimdi şıklarımıza bakalım. A. İşveren vekilinin bu sıfatla işçilere karşı işlem ve yükümlülüklerinden doğrudan işveren sorumludur. Evet, Adana şıkkımız doğru. İşveren vekilinin bu sıfatla işçilere karşı işlem ve yükümlülüklerinden kime karşı sorumlu?
İşverene karşı sorumlu. Bursa'ya bakalım. Sadece işletmenin bütününü yönetenler işveren vekilidir. Az önce ifade ederken özellikle bakın şuranın altını çizmiştim. Ne dedik? Bütününü değil, değil mi? Kısmen yöneten, iş kanununa göre işin veya iş yerinde görev alan ama ne dedik? Bütününde değil, kısmen görev alan olacaktı. Dolayısıyla yanlış olan şıkkımız burada Bursa şıkkı. Neden yanlış? Bütününü değil, kısmen olması gerekiyor. Biz yine Ceyhan ve diğer şıklarımıza da bakalım. Ceyhan 4857 sayılı İş Kanunu'nda işveren için öngörülen her çeşit sorumluluk ve zorunluluk işveren vekilleri hakkında da ne yapmaktadır? Uygulanmaktadır. Yani onlar bu durumun dışında değil. Denizli işveren vekili iş yerinde işveren adına ne yapması gerekiyor? Hareket etmesi gerekiyor. Dolayısıyla Denizli şıkkımız da doğru. Edirne'ye bakalım. İşveren vekilliği sıfatı işçilere tanınan hak ve yükümlülükleri ne yapmaz arkadaşlar? Ortadan kaldırmaz. Tamam mı? Anlaştık mı? Bursa şıkkımız yanlış. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. 108 yani ikinci soru. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre çalışma süreleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Neyi arıyoruz? Doğru olan şıkkımızı arıyoruz. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle bu çalışma süreleriyle ilgili ben hemen size kısa bir tanımlama yapmak isterim. 4 saate kadar olan çalışmada işçinin 15 dakika mola hakkı vardır. 4 saatten 7,5 saate kadar olan çalışma biriminde ise 30 dakika mola hakkı vardır. 7,5 saat ve üzerinde ise 1 saat nedir arkadaşlar? İşçinin mola hakkı vardır. Tamam mı? Şimdi bakalım Adana şıkkına biz neyi arıyorduk? Doğru olanı. Özellikle sınavda sizden ne istiyorsa, hangisini istiyor? Doğru şıkkı bulmanızı mı istiyor? Lütfen onu <clears throat> belirginleştirmek adına, yani beynimize o mesajı, sinyali vermek adına mutlaka doğruyu istiyorsa doğru kelimesinin olduğu yeri belirginleştirelim. Yani daha bir dikkat kesilelim. Ha, yanlışı soruyorsa da aynı şekilde neye vurgu yapıyor? Biz ne yapalım? Oraya yoğunlaşalım. Evet, Adana ara dinlenmeleri çalışma süresinden sayılır diyor. Yanlış arkadaşlar. Ne yapmaz? Sayılmaz. <clears throat> Bursa, haftalık çalışma süresinin iş yerinde haftanın çalışılan günlerine eşit ölçüde bölünerek uygulanması kuralının aksi kararlaştırılamaz diyor. Kararlaştırılabilir değil mi? Günde 11 saati aşmamak üzere ne yapılabilir? Dağıtılabilir. Haftalık 45 saati geçmeyecek. Günlükte 11 saati geçmeyecek şekilde ne yapılabilir? Kararlaştırılabilir. Ceyhan'a bakalım. Hala doğru şıkkı bulamadım. Çocuk emziren kadın işçilerin çocuklarına süt vermeleri için belirtilecek süreler günlük çalışma süresinden ne yapılır arkadaşlar? Sayılır. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet, çalışma yerine yine ulaşana kadar geçen süre aynı şekilde çalışma süresinden ne yapılacaktır? Sayılacaktır. Ya da mesela siz işverenin izniyle, örnek veriyorum, postaneye gönderildiniz, vergi dairesine gönderildiniz ya da işte bankaya gönderildiniz. Yine burada geçen süreler nedir? Çalışma süresinden sayılmaktadır. Gündüz geldiniz sabah 8'de ya da işte hangi saat diliminde çalışıyorsanız geldiniz iş yerine. Örnek veriyorum, diyelim ki hemşiresiniz, sağlık personelisiniz. O gün hiç kimse revire gelmedi. Şimdi siz bugün çalışmamış mı sayılıyorsunuz? Tamam mı? Yine bunlara dikkat edelim. Evet, biz doğru olanı arıyorduk. Hemen doğru şıkkımızı işaretleyelim. Diğerlerinin neden yanlış olduğuna da yine bakalım. Denizli yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi günde en çok 6, haftada en çok 30 saattir diyor. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Ne olması gerekiyor? Yine 7,5 saat olacak günlük, tamam mı? Bu bundan kaynaklı yanlış. 6 saat değil. Edirne'ye bakalım. Genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok 40 saattir diyor. Edirne şıkkımız da yanlış. Neden? Çünkü haftalık çalışma süresi ne olması gerekiyor? 45 saat. Şimdi fazla süreli, fazla çalışma, bunları da yine konu içerisinde konuşacağız. Geldik bir sonraki sorumuza. Hemen yine soru kalıbımızı işaretleyelim. 6356 sayılı sendikalar en sevdiğim konudur. Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na göre toplu iş sözleşmesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Fix sınavda mutlaka sendikalarla ilgili bize en az bir tane soru geliyor. Özellikle son yıllarda bu soru sayısı biraz daha arttı. Bazı dönemlerde 3 soruya kadar da çıkıyor. İş hukukunun en böyle can alıcı konularından bir tanesidir sendikalar konusu. Şimdi bakalım biz yine neyi arıyorduk? Doğru olanı arıyorduk. Adana, grup toplu iş sözleşmesi tarafların anlaşması üzerine bir işçi sendikası ile bir işveren sendikası arasında Dikkat, birden çok üye işverene ait farklı iş kolunda kurulu iş yerlerini kapsamak üzere yapılır diyor. Şimdi bu şıkkımız yanlış. Neden yanlış olduğunu hemen size söyleyeceğim. Şurada ne demiş? Farklı iş kolunda demiş. Burası yanlış arkadaşlar. Aynı iş kolu olacak. Lütfen siz de notlarınızı yanına alın, özellikle soru çözümlerinde. Tamam mı? Adana şıkkımız yanlış. Bursa'ya bakalım. Sona eren toplu iş sözleşmesinin iş sözleşmesine ilişkin hükümleri. Dikkat! Yenisi yürürlüğe girinceye kadar iş sözleşmesi hükmü olarak devam eder. Bu dursun. Bir sonraki şıklarımızı da bir inceleyelim. Ceyhan, toplu iş sözleşmesinde iş sözleşmesine aykırı hükümlerin bulunması halinde iş sözleşmesinin hükümleri işçi yararına olsa bile toplu iş sözleşmesi hükümleri uygulama alanı bulur. Şimdi bu şık gerçekten çok böyle kafa karıştırıcı bir şık. Neden? Çünkü bak diyor ki toplu iş sözleşmesinde iş sözleşmesine aykırı hükümlerin bulunması. Bak hemen orada diyor ki toplu iş sözleşmesine aykırı hükümler varmış diyor. Yani burada işçi yararına, işçi lehineymiş gibi düşünüyoruz. Evet, tanım böyle başlıyor. Fakat şurada asıl bizim kafamızı karıştıran noktası şurası. İşçi yararına olsa bile kısmı. İşçi yararına olsa bile değil, direkt işçinin yararına olacak, tamam mı? Burada bu tip sorularda hangisi işçinin lehine ise, hangisi işçinin yararına ise mutlaka öyle düşünün. Burada bizim bu cevabı elememizin nedeni işçi yararına olsa bile kelimesi. Direkt bilesiz, fakatsız, amasız, lakinsiz doğrudan direkt işçi lehine olacak. Anlaştık mı? Denizli bir toplu, Ceyhan'da yanlış yani. Denizli bir toplu iş sözleşmesi aynı iş kolunda ancak bir iş yerini kapsayabilir. Aynı iş kolu farklı olabilir ama aynı iş yeri olması gerekiyor. Denizli şıkkımız da bundan dolayı yanlış. Edirne'ye bakalım. Toplu iş sözleşmesi süresinin bitmesinden önce yeni sözleşme için yetki başvurusunda bulunulamaz diyor. Bulunulabilir arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi en az bir, en çok 3 yıl süreyi kapsamak üzere yapılabilir. Yenisi yürürlüğe girinceye kadar eski toplu iş sözleşmesi hükmünü yine korumaya devam eder. Ama yeni toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra artık eski sözleşmenin hiçbir hükmü kalmamaktadır. Edirne'de diyor ki toplu iş sözleşmesi süresinin bitmesinden önce, yani anlaşma yapılan sürenin dolmasından önce diyor, Yeni iş sözleşmesi, yeni sözleşme yapmak için yetki başvurusunda bulunulamaz diyor. Hayır, bulunulabilir. 120 gün önce yazalım lütfen. 120 gün önce toplu iş sözleşmesi sona ermeden önce yetki başvurusunda ne yapabiliriz? Bulunabiliriz. O zaman doğru olan şıkkımız burada hangisiydi? Bursa'nın B'si idi. Sona eren toplu iş sözleşmesinin işçi sözleşmesine ilişkin hükümleri yenisi yürürlüğe girinceye kadar iş sözleşmesi hükmü olarak ne yapacaktır? Devam edecektir. Tamam mı? Evet, geldik bir sonraki sorumuza. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi iş güvencesi hükümlerinin kapsamındadır? Bu da güzel bir soru, kaliteli bir soru ve çok sık gelen yine konu başlıklarından birini kapsıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. İş Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi iş güvencesi hükümlerinin kapsamındadır? Şıklar üzerinden gidelim. Adana, 45 işçinin istihdam edildiği bir inşaat iş yerinde 2 yıllık belirli süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılan ve sözleşmenin 8. ayını doldurmuş olan işçi. Şimdi bu yanlış. Neden yanlış? Bak şimdi kıdem süresi tutuyor. En az 6 aylık olması gerekiyor. Kıdem sayısı tutuyor. O iş yerinde en az 30 işçinin çalışıyor olması gerekiyor iş güvencesinden yararlanılabilmesi için. Ama sadece o iş yeriyle sınırlı olarak düşünmeyin bunu. Şimdi mesela işletme Türkiye genelinde şubeleri olan bir işletmedir. Mesela Türkiye genelinde 150 çalışanı vardır ama sadece bu şubesinde örnek veriyorum 25 çalışanı vardır. Biz şimdi ama hocam siz dediniz ki en az 30 işçinin olması gerekiyor. Ama ben ne dedim? Türkiye genelinde 150 çalışanı var dedim. Bu şubesinde 28 çalışan olabilir, 25 çalışan olabilir ama Türkiye geneline baktığımız zaman nedir? 150 çalışanı vardır. Dolayısıyla iş güvencesinden yararlanılabilmesi için bir 6 aylık kıdeminin olması gerekiyor. Yine en az 30 işçinin çalışıyor olması gerekiyor. İşveren vekili olmaması gerekiyor. İşe almada ve çıkarmada yetkili olmaması gerekiyor. Şimdi Adana şıkkımız bu kapsamda yer almıyor. Neden? 45 işçi tutuyor dedik, işçi sayısı tutuyor dedik. Kıdem süresi de tutuyor dedik. Ama ne olacak arkadaşlar? Belirli süreli iş sözleşmesi, yani süreklilik göstermeyen ya da belli bir işin tamamlanması gerekiyor. Adana şıkkı burada belirli dediği için belirsiz süreli iş sözleşmesiyle çalışıyor olması gerekiyor. Adana'yı bundan dolayı eledik. Bursa'ya bakalım arkadaşlar.
150 işçinin, tamam sayı tuttu, gerisini okuyalım. 150 işçinin çalıştığı çimento fabrikasının, dikkat, işçi işe alma ve işten çıkarma yetkisine sahip genel müdürü. Ne dedik? İşe almada ve çıkarmada yetkili olmayacak. İşveren vekili olmayacak. Dolayısıyla iş güvencesi kapsamını ne yapmıyor? Kapsamıyor. Bursa'yı da bundan dolayı eledik. Geldik Ceyhan şıkkına. 28 işçinin istihdam edildiği iş yerinin muhasebe servisinde 4 yıldır çalışan işçi. Hocam 4 yıldır çalışıyor, süre tutuyor. Ama ne var orada? 28 işçi diyor değil mi? Dolayısıyla eledik. Ne olması gerekiyordu? 6 ay olacak, belirsiz süreli çalışıyor olacak ve en az 30 işçinin çalışıyor olması gerekiyor. İşveren vekili olmayacak. İşe almada ve çıkarmada ne olmayacak? Yetkili olmayacak. Ceyhan şıkkını da bundan dolayı eledik. Denizli'ye bakalım. Ülke genelinde toplam 120 çalışanı bulunan Ankara bürosunda ise 20 kişinin görev yaptığı ulusal düzeyde yayın yapan bir televizyon kuruluşunda 2 yıldır çalışan teknik personel. Bak burada kafanız karışmasın. Özellikle bunu anlatırken ne demiştim? Türkiye genelinde eğer kişi sayısı 150'dir ama bu şubede 20 çalışanı vardır. Bizim için neydi anahtar kelimemiz arkadaşlar? Türkiye genelindeki sayıyı tutuyor mu demiştik değil mi? Dolayısıyla hem burada zaten kıdemi de tutuyor ve çalışan işçi sayısı da tutuyor. Bu kapsamda olan Denizli şıkkımız. Edirne'ye bakalım. 30 işçinin bulunduğu bir iş yerinde 4 aydır satış elemanı olarak çalışan işçi. Ne olması gerekiyordu? Burada 4 aydır dediği için bunu eledik. Çünkü en az 6 ay ve belirsiz süreli iş sözleşmesiyle çalışıyor olması gerekiyor. Geldik bir sonraki sorumuza. 4857 sayılı İş Kanunu'na ve ilgili mevzuat hükümlerine göre aşağıdaki hallerden hangisinde kurulan iş hukuku, iş ilişkisi hukuka uygundur? Hemen inceleyelim. Adana, okulların tatil olduğu dönemde çocuk ürünlerinin tanıtımının yapıldığı reklam filmi serisinde ebeveynin, dikkat, ebeveyninin izniyle belirli süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılan 10 yaşındaki çocuğun durumu. Dursun bakalım, diğerlerine de bakalım. Ben Edirne'ye kadar gitmek istiyorum. Bursa 17 yaşında sanayiye ait işlerde gece çalıştırılan genç işçinin durumunda. Arkadaşlar bu şıkkımız yanlış. Neden? Çünkü bak bir kere 18 yaş altı sanayi, ondan sonra yeraltı, maden, kablo, döşeme, bu tehlikeli işlerde 18 yaş altı çalıştırmak yasak. Kadın işçilerin hangi yaşta olursa olsun, 40 yaşında da olsa 30 yaşında da olsa kadın işçilerin kesinlikle çalıştırılması yasak. Dolayısıyla Bursa 17 yaş dediği için ve tehlikeli bir iş dediği için Bursa'yı ne yaptık? Elemiş olduk. İş ilişkisine uygun değil bu. Ceyhan'a bakalım. Yeraltı maden işlerinde işe alınan 28 yaşındaki kadın işçinin durumu. Burada kadının yaşının bir önemi yok. 40 yaşında da olabilir, 19 yaşında da olabilir. Ne var arkadaşlar? Bursa'da 18 yaş sınırı var. Ceyhan'da kadın olması itibariyle uygun değil. Bir sonraki şıkkımıza bakalım. Denizli, sınırda kaçakçılık yapılmasına ilişkin işte çalışmaya başlayan 25 yaşındaki erkek işçinin durumunda. Şimdi burada arkadaşlar genelde şöyle düşünüyorlar. Hani sınırda kaçakçılık yapılan bir işte, yani bu zaten başlı başına hani elenecek bir şey ama sanki onu böyle bir kolluk kuvveti gibi denetlenen bir birimde çalışıyormuş gibi düşünülüyor. Ama sınırda kaçakçılık yapılmasına ilişkin işte çalışmaya başlayan derken orada bir kolluk kuvveti ya da bir kanuna uygun bir durum söz konusu değil. Bunu bundan dolayı eledik. Edirne, çalışma izni bulunmaksızın, çalışma izni yok zaten, direkt direkt eleyelim. Çalışma izni bulunmaksızın Türkiye'de ev hizmetlerinde çalışan yabancı uyruklu kişinin durumunda. O zaman doğru olan şıkkımız hangisi oluyor arkadaşlar? Adana. Okulların tatil olduğu dönemde çocuk <clears throat> ürünlerinin tanıtımının yapıldığı reklam filmi serisinde ebeveynin izni ile belirli süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılan 10 yaşındaki çocuğun durumu. Burada bir sınır var mı hocam? Evet var arkadaşlar. Günde en fazla 2 saat çalıştırılabilir. Haftada ise 10 saat çalıştırılabilir. Notumuzu alalım ve şıkkımızı hemen işaretleyip devam edelim. Geldik bir sonraki sorumuza. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre aşağıdaki hallerden hangisinde hak sahiplerinin almış oldukları ölüm aylığı kesilir? A. Dul eşin çalışmaya başlaması durumunda %50'si kesilir, tamamı kesilmez. Notumuzu alalım. Bursa, lisede öğrenim gören 19 yaşındaki Erkek çocuğun işçi olarak bir iş yerinde çalışmaya başlaması durumunda 20 yaşına kadar devam eder. Notumuzu alalım. Ceyhan, boşanmış olan 40 yaşındaki kız çocuğunun evlenmiş olması halinde. Bir dursun, diğer şıkları da görelim. Denizli 35 yaşındaki malul çocuğun evlenmesi halinde. Edirne yüksek öğrenim gören 23 yaşındaki erkek çocuğunun evlenmesi halinde. Yine Edirne'de de 25 yaşına kadar arkadaşlar ne yapar? Devam eder. Bu arada ölüm aylığı ile ilgili hemen kısa bir şey hatırlatalım. Ölüm aylığına hak kazanılabilmesi için en az 1800 gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası priminin bildirilmiş olması gerekiyor. Ya da sigortalılar için <clears throat> her türlü borçlanma süreleri hariç 5 yıldan beri ne olması gerekiyor? Sigortalı olup toplamda da 900 gün malüllük ve yaşlılık ve ölüm sigortalarının yatırılmış yani bildirilmiş olması gerekiyor. Evet, burada ölüm aylığının kesileceği şık hangisi? Boşanmış olan 40 yaşındaki kız çocuğunun evlenmesi durumunda. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, şimdilik bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.